Evet, merhaba, ben Kocaeli, İzmit'ten Jetali. Şimdi bu videomuzda bayram gidiş ve dönüşlerinde bayramda yapılan kazalardan bahsedeceğim. Maalesef Türkiye'de ve belki de dünyada, yani dünyada dediğim dünyadaki kendi dinlerinde olan bayramlarda insanların gidip dönerken yaptıkları kazalarla toplamda belki milyonlarca insan öldü. Şu anda da Türkiye'de maalesef çok sayıda yaralı var, yüzlerce yaralı var ve oldukça çok sayıda da ölü var maalesef trafik kazalarında. Maalesef bunu hiçbir şekilde hiçbir bayram, hiçbir İçişleri Bakanı, hiçbir trafik polisi, hiçbir işte jandarma maalesef kimse engelleyemiyor bunu. Kimse engelleyemiyor. Bu yani çok basit çareler olabilir buna. Mesela diyecek ki bayramda işte İstanbul'dan Ankara'da akrabalarına gideceğim. Devlet bilecek bunu. Ankara'ya gidecek değil mi bu adam? İşte sen diyecek ki sen Arife günü git. Öbürküsüne diyecek ki sen bayramın birinci günü git. Öbürküsüne diyecek ki bayramın ikinci günü git. Öbürküsüne diyecek ki bayramın üçüncü günü git. İzinlerini de devlet resmi olarak ona göre ayarlayacak, bölecek. Trafik olmayacak. Trafik olmayınca zaten adı üstünde trafik. Trafik kazası olmayacak. Olay bu. Yani çok uzun yollara gidilmesi de söz konusu. Bu sefer ne yapıyor vatandaş mesela İstanbul'dan Ankara'ya gidiyor, yoruluyor araba kullanırken. Bir de tek şoförse, diğerlerinin şoförlüğü yoksa ne oluyor? Kaza sebebi, uyku hali falan filan, yorgunluk falan. İşte kenara çekeyim de işte bir 15 dakika uyuyayım demiyor yani. Çünkü biraz da ecel çağırıyor, ayrı konu. Yani ecel geldi mi baş ağrısı bahane derler ve ecel mutlak kaderdir. Ama aynı zamanda Allah ne demiş? Bildiğim kadarıyla ayet kader çabaya aşıktır demiş. Bu ne demek? Aynı zamanda bir söz de var biliyorsunuz. Tedbir senden, takdir Allah'tan. Dolayısıyla biz tedbirimizi alacağız. Ondan sonra takdiri Allah'a bırakacağız. Şimdi burada devletin, hükümetlerin yapabileceği ne? Diyecek ki Sen kardeşim bayrama gideceksin değil mi? Sen Arife günü git. Sen Arife gününden bir gün önce git. Sen bayramın birinci günü git, sen bayramın ikinci günü, sen bayramın üçüncü günü. Yani kim nereye gidiyorsa devlet ikamet kayıtlarından bulacak o kişileri. Diyecek ki telefonuna mesaj çekecek. İstanbul'dan Ankara'ya mı gideceksin? İşte İstanbul'dan Kars'a mı gideceksin? Sen İstanbul'dan Kars'a gidebilirsin ama bayramın ikinci günü git. Bayramın ikinci günü gitmezsen yolda görürsek çok fena ceza yersin. Mesela örnek veriyorum. Ne olacak? Bölündüğü zaman trafik azalmış olacak ister istemez. Trafik azaldığı zaman da trafik kazası olmayacaktır. Yani bomboş yolda bir adam kaza yapar mı? Arabada çok ciddi işte bu rot çıkması, fren patlaması gibi şeyler olmadığı sürece. O yüzden yani bu tür kazalar olmaması için bölmek lazım. Mesela işe gidiş geliş saatlerinde de çok yoğunluk oluyor. Bunun da bir bölünmesi söz konusu oldu ama şu anda Türkiye'de hiçbir yerde yapılmadı yani. Yapılsın. Sadece böleceğim. O kadar. Başka bir şey değil yani. Böleceksin. Böleceksin. Ülkeyi değil. Trafiği böleceksin. Ama birileri neyse söylemeyelim şimdi. Apo'yu serbest bırakmanın peşinde falan filan. O ayrı bir bölücülük. Ama onu bölmek yerine, ülkeyi bölmeye çalışmak yerine, teröre taviz vermek yerine ne yapacaksın? Sen gideceksin ve bunlar kendilerine milliyetçi, ülkücü falan diyor bazıları. Bakıcım, milliyetçiliğin neresinde teröre taviz var? Hangi kitapta var? İşte biz terörün bitmesini istiyoruz. Teröre taviz vererek mi bitireceksin? Böleceksen trafiği böl. Kazalar bitsin. Olay bu. Çok ciddi maddi ve manevi kazalar, yaralanmalar, ölümler söz konusu bu trafik kazalarında. Yani bazen bölmek iyidir ama ülkeyi değil. Trafik kazaları olmasın diye gidiş saatlerini bölmek. İşe gidiş saatlerini bölmek. İşte bilmem nereyi bölmek. Ha, o zaman böl. Sana kimse bir şey demiyor. Ama gidip işte PKK bitsin bahanesiyle APO'ya taviz verirsen taviz tavizi doğurur diye bir laf var. Ondan sonra yarın öbür gün APO'yu serbest bıraktın falan filan. Her türlü tavizi verdin. Hadi diyelim ki Kürdistan'da kurdurdun, izin verdin. Ondan sonra geri kalanını da isteyecekler bunlar. O yüzden terörle mücadele olur, müzakere olmaz. Teröre taviz olmaz. Bölecekseniz ülkeyi değil, nereyi bölün? İşe gidiş saatlerini bölün, ayırın ve bayramdan memlekete gidiş saatlerini ayırın.
Ve adamın iznini de ona göre ayarlayın. Adam mecbur kalsın yani. Mesela Arife günü öğleden sonra serbest değil mi? Adama diyeceksin ki hayır sen Arife günü çalışıyorsun, bayramın birinci günü de çalışıyorsun, bayramın ikinci günü tatil sana. Adam mecbur kalacak bayramın ikinci günü köyüne gitmeye. Yani şimdi annesine babasına gidiyor ama sonra ölüm haberi alıyor. Şimdi sen iyilik mi yapmış oluyorsun kendine de annene babana da? Onlara evlat acısı çektiriyorsun, kendin de ölmüş oluyorsun. O yüzden ne yapacaksın? İzinleri de böleceksin. Adamı diyeceksin hayır sen Arife gününde çalışıyorsun, bayramın birinci gününde çalışıyorsun. Sana izin bayramın ikinci günü. Ve bayramın ikinci günü de gidemezsin. Bir gün evde dinleneceksin. Bayramın üçüncü günü köyüne gidebilirsin. Yani bayramdan 2 gün sonra gitsen ne olur? Yani önemli olan gönüller bir olsun. Yani bayramlaşma tamam, normalde bayramlar bir gündür aslında. Orijinali bir gündür bayramlar. İkinci, üçüncü günleri falan yani dini geleneklerin içinde yoktur. Ama şimdi yani sen bayramın birinci günü ananın babanın elini öpeceksin diye <laughs> sen öldükten sonra ne kıymeti? Bir değeri yok yani. Her şeyin bir değeri olsun ve olaya bir mantık gelsin. Olay bu. Varsın sen bayramın 5. günü git. 5. günü el öptüğün zaman ne oldu? Bayram kaçtı mı? Bayram olmamış mı oluyor yani? Bayramın birinci günü görüntülü konuş. De ki işte WhatsApp'tan bayramımız mübarek olsun de. Bayramın 5. günü de git elini öp. Trafik kazası geçirip ölmekten iyidir. Uykusuzluktan dolayı direksiyon başında uyumaktan iyidir. Varsın bayramdan sonra bayramlaşmaya gidin. Bazılarında bayramdan sonra olsun bayram izni. Ne olur yani? Trafik kazaları engellenmiş olur. Her şey mantıkla çözülür. Bütün sorunlar. Bu da mantık. Ya işte sabah 8'de trafik alt üst oluyor. Agacım herkes 8'de işe giderse alt üst olur tabii ki. Fabrikalar işte ne mesela diyelim ana yol. Ana yolun sağ taraftakiler 8'de gidecek, sol taraftakiler 9'da gidecek işe. Bunlar 5'te paydos edecek, bunlar 6'da paydos edecek. Bu kadar basit trafiği çözmenin. Çaresi var. Her şeyin çaresi var. Çare ne? Mantık. Mantık yoksa alın size projeleri anlatıyorum yani. İşte diyelim ki burada böyle 8-9. Öbür tarafta da burayla karışmasın diye burada da adam işe 10'da gidecek. Kaçta çıkacak? 7'de çıkacak mesela. Örnek veriyorum. İşe 10'da gitsin. 7'de çıkıyor. Yine 8 saat. Zaten iş saatini düşürdüğünüz zaman performansın daha çok arttığı falan bütün dünyada bilimsel olarak şey ne derler ona? Gündemde. Şu anda bazı ülkeler geçti o uygulamaları falan. Onlar ayrı konu tabii ki. Olay bu. Seçim sizin, siz bilirsiniz arkadaşım. Ben çareleri söylüyorum. İşe gidip gelirken de bayramda da çareler var.
Yani mevcut yollar yeter. Ama sen bu işin içine mantık katmazsan, sen işte 1 milyon tane battı çıktı yap, işte yolları 48 şerit yap, 50 şerit yap, yetmez. Trafik ve trafik kazaları sadece mantıkla biter. Mantık. Olay bu. Bu kadar. Bilmiyorsanız anlatayım. Aha anlattım işte. Bu kadar basit. Benim dediklerim kaç? Bir iki dakikada anlattım. Hepsini uygula. Bak bakayım trafik kazası oluyor mu? %100'e yakın azalıyor mu? Ama sen insanlar ölsün istiyorsan yani bilemiyorum yani. Bilemiyorum. Yarın öbür günde insanların ölmesini isteyenlerin de ölmesini isteyen birileri olur. Şimdi bazı dünyaca ünlü çok büyük zenginler var. İşte onların hayalleriymiş insanların nüfusunu işte 8 milyardan koronavirüs ve benzeri hastalıklarla falan işte 500 milyona indirmek. Yani onlar istiyor ki 1 milyar bile nüfus olmasın, 7,5 milyar kişi ölsün. Onların istediği o. Ama Allah ne kadar izin verirse o kadar kişiyi öldürebilsin. Koronavirüste sadece 6 milyon kişiyi öldürebilirler. Allah izin verirse şeytana uyarak şeytanın dediklerini yapabilirsiniz. Neymiş efendim bilmem, yok trafik oluyormuş, şuymuş. Ya mantıklı trafik de olmuyor, bir şey de olmuyor. Yani biraz daha işin içine mantık kat, hava kirliliği de olmaz. Sonuçta bacalara filtreler var, bilmem neler var falan filan var. Ha tabii ki aşırı kalabalığa ben de karşı. Gelen geçen hemen evleniyor, hemen 3 tane 4 tane çocuk. Lan sen kendin çocuksun bir kere. Beyni 4 tane çocuk. Bazıları var öyle. Var öyle. Şahsen tanıdığım kişiler de var. Tabii ki isim veremem. Gencecik çocuk, 3 tane çocuğu var. Bakın ne arkandan atlı mı kovalıyor? O kadar sorumluluğu alıyorsun. Yarın öbür gün işin bozulur, sağlığın bozulur. Nasıl bakacaksın 3 tane çocuğa? Bakın acele etmeden bir tane çocuğun olsun. Aradan bir 5 sene 10 sene geçsin, ondan sonra ikinciyi yap. Acele etme yani, arkandan atlı kovalamıyor. Ama işte herkeste Jetali'deki mantık yok. Jetali'de de mantık çok, ayıptır söylemesi karı yok. Para da yok. Ve Jet Parti'yi de kuramadık, define de bulamadık falan. Onu da öyle böyle ne yapacağız edeceğiz, onun da mantığını çözeceğiz, onları da çözeceğiz Allah'ın izniyle. Olay bu. Şahsen ben bugün evleneyim, ben bugün çocuk mu yaptım? Aradan 5 sene geçmeden ikinci çocuğu bana kimse yaptıramaz yani. Her şeyin bir raconu var ya. Sen peş peşe sırala. Sanki futbol takımı kuruyorsun. Ondan sonra büyük zenginler de senin çocukları öldürmenin hayallerini kursun. İş mi şimdi bu? O yüzden yani şeytana hizmet eden, şeytana tapan bir takım çok büyük zenginler ve şeytanın para kazanmaları için yardım ettiği çok büyük zenginler, zenginlerin sizlerin çocuklarını öldürme planlarına alet olmayın. Fazla mesai yapmayın. Kontrolsüz mesai. Mesai serbest. Zaten dünyanın en zevkli şeyi seks. Çok sağlıklı bir şey ama ne yapıyor? İçine boşalmayacağım falan filan sürüyle şeyleri var yani, bunun yöntemleri var. Olay bu. Olay bu. Kaza kurşunu da olmasın. Dikkat edin.
Yani diyeceğim aslında bu çocuk muhabbetinde de mesele mantık. Şimdi sen bugün çocuk yapıyorsun. Ertesi gün bir sene sonra bir daha çocuk yapıyor. Bir sene sonra bir daha çocuk. Çocukların arasında bir yaş var. İşte şu kadar yaş var falan. Ne gerek var? Yanlış. Çocukların yaşı arasında en az 5 yaş olacak. Abi abinin, abla ablalığını bilecek. Kardeş kardeşliğini bilecek. Bir saygı olacak. Bir yaş farkı olacak. Acele yok. Dünyanın nüfusa ihtiyacı yok. Tamam işte Avrupa'da bazı nüfuslar azalıyor falan filan. Azalmış haliyle bile dünya yine 8 milyar. O yüzden şeytana tapan insanların sizi öldürme hayallerine sebep olmayın. O konuda da mantık kullanın. Çocukların arasında aralık verin. Aralık verin. Bayağı bir aralık olsun. Ondan sonra kapatın dükkanı. Organ bağlama var, bilmem ne var, tüp bağlama falan süreli şeyler, yöntemler var. Tamam yeter. Dünyanın senin çocuklarına ihtiyacı yok. Bunu sakın unutmayın. Ve dünya aşırı kalabalık oldukça bir takım dünyadaki kalabalığı öldürmek isteyen insanların olduğunu da sakın unutmayın. Onlara bahane vermeyin. Onlar zaten şeytana tapıyorlar adamlar. Şeytana tapan insanlara bahane vermeyin. Tamam mutlak kader var işte Allah herkese rızkını verir falan filan bilmem ne falan. Ayrı konu ama tedbir senden takdir Allah'tan. Kader çabaya aşıktır. Lafları da var yani. Ayette var mı bilemiyorum. Yani siz çabalarsınız Allah da kaderinizi ona göre yazar. Anlamı çıkıyor burada. Eğer bu olay doğruysa, böyle bir ayet varsa, çok hangi ayet olduğunu bilemiyorum. Duydum sadece. O zaman ne yapacaksın? Sen de doğru çabalayacaksın. Doğru çabalayacaksın. Mantık kullanacaksın. Mantık ve doğru çabalamak sayesinde birçok sorunu çözeriz Allah'ın izniyle. Olay bu. Olay bu. Bunları sakın unutmayın. Sadece dünyanın nüfus artış hızı çok ciddi anlamda gençleşerek düşer. Çocuklar arasında 5 yaş fark olsun en az. Mümkünse 10 yaş. Yani bir çocuğunuz doğdu erkek. Diğer çocuğunuz doğdu 10 sene sonra kız. O kız çocuğu abisine 10 yaşındaki abisine abi diyecek. O onun beşini sallayacak falan yani. Bir anıları olacak. Anladınız mı olayı? Olay bu. Yani 5 yaş, 10 yaş, en az 5 yaş. Benim tavsiyem 10 yaş. Hatta mümkünse 15 yaş fark olsun. Yani ne olur illa 4 tane çocuğunuz olması gerekmiyor. İşte bir tane diyelim ki devamlı kızınız oluyor. İlla erkek olsun diye tutturmaya çalışırken o sürüyle kızınız oluyor. Ne anladım o işte?
Allah sana ne verdiyse o. Ve zaten kızın varsa oğlun, damadın da senin bir oğlundur. Oğlun varsa gelinin de senin bir kızındır. Olay bu. Allah sana bir kız evlat vermediyse gelin verdi. Allah sana bir erkek evlat vermediyse damat verdi. Bu kadar basit. Ya hiç çocuk vermediyse de illa zorlamayacaksın. Allah vermemiş sana. Ne zorluyor? Yani illa çocuk olacak diye de bu kural yok yani. Anladınız mı oluyor? Olay bu. O yüzden mantık, mantık, mantık. Her konuda mantık. Yani bu konuya polisin, jandarmanın, İçişleri Bakanlığı'nın işte bilmem neyin falan yapabileceği bir şey yok. Bu konuya sadece mantık bir şey yapabilir. O yüzden ben herkese mantık tavsiye ediyorum. Hadi bakalım, bir dahaki bayramda asla kaza olmaması dileğimle.